Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlara, hastane kapılarını bırakması Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizler de değerli izleyicilerim biz gezmeye çıktık. Sizlere de şöyle videomuzu sokaktan başlatayım dedim canlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi halamla ablamla birlikte gidiyoruz. Sizlere de şöyle yollardan çekim yapacağım kısa kısa inşallah. Görmüş olduğunuz gibi sizlere de yollardaki yabani otları göstereyim dedim canlarım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi faydalı otlar. Evet değerli izleyicilerim, şimdi biz çarşıdan geldik. Sizlere de şöyle bir göstereyim. Dışarıdan biz şöyle karışık spesiyel bir et diyordu ama anlamadım tam ne oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tavuk var böyle. Kanat galiba bunlar. İşte değerli izleyicilerim, bugün akşam yemeğini bundan pişirelim dedim canlarım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Sizlere de şöyle bir videosunu çekeyim dedim bunu soslarken falan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi etler, tavuklar da bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte ben bunu güzelce yıkayacağım. Yıkarken sizlere çekeceğim tabii ki de şimdi. Şöyle bunları ilk önce ben bir kabımızın içerisine koyayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kabımız da burada. Şöyle kabımızın içerisine boşaltıyorum hepsini. Değerli arkadaşlarım. Şöyle şu şekilde içerisine su koyacağım. Bunları bir kat yıkayacağım ben. Şöyle güzelce yıkıyorum. Temizlenmesi için yıkıyorum ben böyle değerli izleyicilerim. Yoksa sizler yıkamayabilirsiniz. Bazı kişiler yıkamıyor. Üzerinde kir falan varsa diye, batıklık varsa diye yıkıyorum yani ben. Sizlere de şöyle göstereyim yıkanmış halinde bir. Ne de olsa değerli izleyicilerim, tavuk yani kirli olabilir. Üstünü o yüzden yıkıyorum şöyle şu şekilde. Şimdi sizlerle ben bu sosunu hazırlayacağım canlarım. Şöyle bir tane kabımızı da onun için alayım. Şu kabın içerisinde sos güzel oluyor. Şu o kabımızı bir kat ben yıkayayım. Şöyle güzelce yıkadım. Şimdi bunun içerisine ben sos malzemelerimizi ekleyeceğim. Şöyle sizlerle birlikte bir yemek kaşığı içerisine salça ilave edeceğim. Salçalı güzel oluyor çünkü. Siz istediğiniz baharatları içerisine ilave edebilirsiniz. Şöyle sırasıyla birlikte sizlerle ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı salça. Hatta 1,5 yemek kaşığı koyalım. Biraz daha fazla olsun. Şimdi sizlerle biraz kekik ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kekik.
Şöyle biraz ilave edeyim. Biraz kekiği fazla olsun değerli izleyicilerim. Birazcık içerisine nane ilave edeceğim. Kimyon ilave edeceğim. Nane ile kimyonu sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Seviyorsanız fazla ekleyin. Sevmiyorsanız biraz az ekleyin. Şimdi kimyon ilave ediyorum. Kimyon tavuğa gerçekten çok yakışıyor. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da kimyon ilave ediyorum değerli izleyicilerim. Şimdi bunun üzerine ben tuz ilave edeceğim. 2 çay kaşığı, 3 çay kaşığı kadar da tuz ilave etmem yeterli olacaktır. Şöyle 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 çay kaşığı yeteceğini düşünüyorum. Şöyle azıcık daha edeyim, 2,5 çay kaşığı diyebiliriz yani. Evet, onu da ilave ettim. Üzerine şimdi sıvı yağını ilave edeceğim. Şöyle şuradan alayım sıvı yağımızı. Sıvı yağını göz kararı ilave ediyorum ben. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Sizlere de öyle söyleyeyim. Şöyle güzel karıştırıyorum bunları ben. İçerisine biraz da karabiber ilave edeceğim ben. Karabiberimizi de şuradan alayım. Şöyle içerisine koyuyorum. Kendinize göre karabiberini ayarlayabilirsiniz. İçerisine ben de bunu değerli izleyicilerim kırmızı toz biber ilave edeceğim. Toz biberli de güzel oluyor. İsterseniz ilave edebilirsiniz, istemezseniz eklemezsiniz. Yani baharatlarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 80 birliğimize de buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya, tanıdığım tanımadığım tüm izleyicilerime, gönül dostlarıma selamlar olsun buradan Denizli'den. Ben sizlere Denizli'den selam yolluyorum. Videomun başlangıcında da sizlere selam vermiştim dışarıdan. Öyle işte yani değerli izleyicilerim, dışarıya gittik biz bugün, çarşı falan gezdik. Alışveriş yaptık. Normalde size çarşıda video çekecektim ama çarşı çok kalabalık olduğu için o yüzden çekemedim. Şöyle sosumuz biraz kırmızı olsun diye karabiberini biraz, kırmızı toz biberini biraz bol atıyorum. Şöyle görüyor musunuz sosumuzu? Koskoca bir sos oldu değerli izleyicilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sosumuz çok güzel oldu gerçekten. İsterseniz içerisine 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ilave edebilirsiniz. Ama ben şu an yoğurdumuz açık olmadığı için yoğurt açmayacağım, yani ilave etmeyeceğim içerisine. Şöyle sizler yağımızı şuraya koyayım. Az sonra da bir yandan patates doğrayacağım. İçerisine isterseniz bir de fesleğen ilave edebilirsiniz. Fesleğenimiz var ama değerli izleyicilerim, evdekiler bizimkiler sevmedikleri için şu anda eklemiyorum. Normalde ben bunu işte köri falan ilave ediyordum. Köriyi de sevmiyorlar. Şunlar kanat galiba hepsi. Evet, kanatmış. Bizim evdekiler çoğunlukla kanat yiyor. Öyle but falan yemiyorlar yani değerli izleyicilerim. Şöyle şu şekilde ilave ediyorum içerisine. Tavuk pirzolası alalım demiştim. Tavuk pirzolası almadık. Şöyle şu şekilde elimle güzelce harmanlayacağım ben bunları. Şu şekilde sizler de görüyorsunuz. Bir yandan elimle karıştıracağım, bir yandan şöyle kaşıkla karıştırıyorum görmüş olduğunuz gibi şu şekilde.
Güzelce harmanlayalım. Yeni katılan izleyicilerim var, yeni katılan abonelerim var. Onlara da buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki de geldiniz, beni çok mutlu ettiniz. Çok çok sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bir kere değil, bin kere değerli izleyicilerim, değerli abilerim, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hepinize de çok teşekkür ederim destekleriniz için. Sağ olun, var olun. İşte biz yeni geldik size söylemiş olduğum gibi. Şöyle güzelce karıştırdım. Sizler de görüyorsunuz zaten. Güzelce harmanladım tavuklarımızda. Az bir şey kaldı. Çok az da harmanlayayım. Şöyle karıştırayım. Her tarafında güzelce karışsın. Böyle sos tavukları gerçekten güzel oluyor. Ben yani seviyorum yaptıklarımı. Dışarıdakilerden daha güzel oluyor canlarım. Şöyle şu şekilde. Buyurun gelin hep beraber yiyelim canlar. Yorum yapan izleyicilerime de çok teşekkür ederim. Yapmayanlardan da Allah'ım razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Öyle diyeyim yani canlarım. Şu şekilde güzel karıştırıyorum. İzleyenler de destek veriyor. Yorumu yapanlar da destek veriyor. Çok sağ olsun hepsi. Var olsun. Bütün abilerim, bütün ablalarım. Çoğunlukla ablalarım yorum yapıyor. Abilerim yorum yapmıyor o kadar fazla değerli izleyicilerim. Şöyle işte şu şekilde güzelce karıştırdım tavuklarımızı. Sizlerle de bir de ben bunu bir kabın içerisine, yani fırın tepsisine alayım. Şöyle sizlere de göstereceğim zaten fırın tepsisinin içerisine. Şöyle şu şekilde tepsimizin içerisine çok az yağ ilave edeceğim ben değerli izleyicilerim. Şöyle tepsimizi yağlıyorum birazcık. Yağlı kağıt kullanmayacağım. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi tepsimizin her tarafını yağlıyorum. Yağlı kağıt evde kalmamış, o yüzden yağlı kağıt kullanmıyorum. Şöyle şekilde yağ da aynı görevi görüyor. Güzelce yağladım canlarım. Şu şekilde. Sizler de benim böyle doğal halimi seviyorsunuz. O yüzden sizlere böyle videolarımda da doğal çıkıyorum. Şöyle direkt bunu hatta dökeyim içerisine. Şu içerisinde kalan soslarını da az sonra patates doğrayacağım. Patateslerimi ilave ederim onun içerisine de şu şekilde koyayım güzelce. Görmüş olduğunuz gibi güzelce koydum. Şöyle elimdeki sosları da içerisine sıyırayım. Ellerimle bir kat yıkayayım değerli izleyicilerim. Ellerimi de güzelce yıkadım. Şimdi sizlerle ben biraz da patates soyacağım. Patateslerimizi de şöyle şuradan bir kap alayım. Şunun içerisine soyayım değerli izleyicilerim. Patateslerimi de şuraya getireyim. Patateslerimizi de daha yeni aldık pazardan. Kilogram 8 TL miydi, 10 TL miydi, neydi, öyle bir şeydi değerli izleyicilerim. 3-4 tane de patates soymam yeterli olacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz patateslerimizi de güzelce soyacağım. Şöyle güzelce yıkıyorum. Patatesler biraz topraklıymış.
O yüzden şöyle güzel yıkamak gerekiyor. Kabımızı da güzelce temizleyeyim. Bunları az sonra çünkü ben bir de soyacağım. Eğer kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abonelikler, beğeniler, yorumlar tamamen ücretsizdir canlarım. Bu şekilde güzelce soyacağım. Şöyle soyuyorum. Şuraya soyayım ben değerli izleyicilerim. Normal yere soyacağım. Şöyle lavabonun içerisine su direkt soyuvereyim. Sizlere de göstereceğim zaten soyduklarımı güzelce doğrayacağım. Soyduklarımı hiç tuzlamayacağım. Çünkü sosun içerisine koyacağım için tuzlanmış olacak. Şöyle şu şekilde güzelce soyuyorum hepsini. Ben küçük bıçakla soymayı tercih ediyorum. Sizler isterseniz büyük bıçakla soyabilirsiniz. Şöyle güzelce soyalım. Komple soyuyorum. Dış kabuklarını da tamamen soyacağım. Dışarıda toprak falan kalmasın. Bir kat yıkayacağım tabii ki de. Yıkamadan ben böyle yiyemem değerli izleyicilerim. Mutlaka yıkamam lazım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde doğrarken de biraz kalın bıçakla doğrayayım. Çok ince doğramayacağım. Çok kalın da doğramayacağım. Şöyle şekilde yapmam yeterli olacaktır. Fırında böyle güzel oluyor çünkü. Çok kalın doğrayınca da iyi olmuyor. Çok ince doğrayınca da iyi olmuyor. Bu şekilde tam fırınlık oluyor yani. Sizler de böyle ben gibi yaparsanız tam benim yapmış olduğum gibi yapmış olursunuz canlar. Şöyle koyuyorum içerisine. Şu diğerlerini de soyayım ben. Diğerlerini soyduktan sonra sizlerle görüşmek üzere inşallah. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz güzelce marine ediyorum. Şöyle hepsini güzelce karıştırıyorum. Patateslerimizi güzelce karışsın şöyle şu şekilde. Yani içerisini batını alsın şöyle. Sosun şöyle güzelce karıştırdım. Fazla karıştırmamıza gerek yok, şu şekilde kalsın. Şöyle güzelce bunu da karıştırdım canlarım benim. Şu şekilde üzerlerine koyuyorum direkt rastgele. Sizler özenle de koyabilirsiniz. Şöyle şu şekilde direkt koyuyorum ben. Üzerlerine pişeceği için. Tavuğun daha bunların suyu çıkar. Patatesin suyu çıkar. İçerisine yağ falan bir şey ilave etmedim. İçerisinde geri kalan direkt buna koydum yani. Sizlere de öyle söyleyeyim. Şu şekilde koyuyorum. Şuraları üstleri tamamen kızarmaması için bunları koyuyorum yani arkadaşlar. Şu şekilde şu kenarda koyayım. Evet, bitti artık bunun içerisindeki şöyle. Sizlere şöyle yakınlaştırıp bir göstereyim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi sizler bunu fırına sürelim. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi de size halamın yaptığı şehriyeli pilavı göstereyim. Şöyle artık fırında pişirdiğimiz tavuğun yanında yiyeceğiz. Şöyle bir de halam görmüş olduğunuz işkembe çorbası yapmış. Sizlere de onu şöyle bir göstereyim. Bu da kurbandan kalma değerli izleyicilerim. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.